Önce şöyle güzel maydanozumuzla başlıyoruz. Soğan da yeriz değil mi? Bak, en çok kırmızı soğan yakışır.
Evet abi. Tamam. Sonra ne geldi abi?
Şöyle kuzu dilimiz geldi.
Tamam.
Tüm ürünler biz kendimiz temizleriz, kendimiz pişiririz, kendimiz ayıklarız, kendimiz doğrar, kendimiz söğüşümüzü yaparız. Ve bir özellik daha, bizde tüm ürünler erkektir. Yani paçamız da, söğüşümüz de hepsi erkek hayvandan kullanırız.
Dilimiz geldi.
Dilimiz şöyle güzelce attık et ekmeğimizin üstüne.
Tamam. Ondan sonra ne geliyor abi?
Arkasına şöyle güzel bir tombul yanağımız geliyor.
Yanak geliyor.
Aynen.
Tamam.
Çürük de diyorlar buna. Yanak da diyorlar. Onda da benim en sevdiğim bölüme yaklaştık. Gözünün yağı. Yani yine olmazsa olmazı bana göre.
Olmazsa olmazlarından.
Tabii biz isteyen istediği gibi yiyebilir. Ona göre yapabiliriz. Yağ der, kimi peynir der, kimi krema der. Beyin.
Evet. Onu da kapanışta bırakıyorsun.
Evet. Şimdi baharatımızı atıyoruz. Kimyonumuz, tuzumuz. Dikkat ettiysen baharatı etin üstüne attık. Niye? Domatesin üstüne atarsak baharat ete geçmez, lezzet vermez.
Kapanışta domates geliyor.
Aynen. Evet.
Biber de katıyor musun abi?
Biber de koyayım mı? Acı yer misin?
Acı olmasın, normal biber olsun abi.
Tamam.
Evet.
Bak, bu da kıl biber. Bu da söğüşe çok yakışır.
Tamam.
Kıl tatlı biberimiz. Evet. Şöyle.
Tüm malzeme dışarıda.
Onlar araya gitmeyecek, merak etme. Onlar bonus. Onları da şöyle aldık mı? Tam tekmil söğüşümüz hazır.
Bugün itibariyle sen de kelle söğüş ne kadar?
Şu gördüğün tam tekmil dürüm 325 lira. Aynen.
325 lira.